Arkadaşlar selam. Bugün Gold Lane'e Clint oynayacağım. Sola girip taşımaya çalışacağım. İşimiz çok zor. Karşıda Hayabusa falan var. Biraz tanky bir build yapmam lazım. İşte kemerli memerli. Takım yani beni yarı yolda bırakacak gibi ama bakalım. Bu arada Türkiye bir olalım derken Türkiye beşe düştük. Biz de böyle bir delikanlıyız.
Mobile Legends
Sözümüzde dururuz her zaman. Biz ne haysiz, biz ne şerefsiz, biz ne ahlaksız, biz ne vurdum duymaz, biz ne laubali bir insanız.
Hepsini ez ve geç.
T R beşe düşmüşüz, söz verdik bir olacağız diye. Söz vermedik aslında, başlıyoruz dedik. Ama ne için başlıyoruz? Belki de ben Türkiye beş olmak için başladım. Bu arada oyunu sildim, yükledim. Şu M S sorunum belki düzelir diye. Benim çağrı... Aa oğlum bu ayarlar ne? Tam bu ayarlar... Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Bu ayarlar çok eski ayar. Bunlar benim M üç ayarlarım. Ana. Kötü oldu bu. Bu ayarlar hiç alışkın değilim ama bakacağız bir çaresine. Bak Q'ya gitmiyor elim. Abi Selen oradan nasıl çıkıyor? Bu kötü oldu ya. Bu ayarlar. Allah'ım. Attığımız flash'a bak. Orada hala fight mı oluyor hocam? Bak vallahi Q atamıyorum bu arada.
İlk kan.
Yani ilk kan geldi. Geç bile kaldı. Ya vallahi maçı taşırım diye umutlanıyordum. Şu olay oldu ya. Zor işimiz artık. Baksana W falan yanlışlıkla atıyorum şu ana kadar. Neyse bu da yeni bir challenge. Bir an önce alışsam iyi olacak. Ya bunu Beatrix'e hazırlayalım biz. Bakayım önüne geçecek mi, çok merak ediyorum. Yani güzel hasar vurduk. Bizde olabilirler mi? Gözükmüyorlar şu anda. Vallahi muhtemelen bizdeler bak. Kafamıza stun yiyeceğiz şimdi. Şu gold lane'i de alıp gitmek istiyorum. Tamam.
Saldır. Geri çekil.
Oğlum W falan istemsiz atıyorum tamamen.
Kaplumbağayı katletti.
Dur. Dur alışacağız dur. Ya taşırım ben bu maçı ya.
Düşman katledildi.
Böyle olsa da taşırım kardeşim. Hadi bakayım.
Düşman katledildi.
Evet taşıdık şu anda arkadaşlar. Flash da atamıyorum ki. Kurfa nasıl dört oldu bu arada? Abi ayarları da kontrol ettim bak. Ayarları da kontrol ettim de farkında olmadım. Ama gold durumda nasıl bu kadar öndeyiz biz bu arada? Hiçbir şey yapmadan. Franco yeter de kardeşim ya yeter.
Takım arkadaşın katledildi.
Vuramıyorum ki vallahi vuramıyorum. Ölecek, stun yiyecek kafasına.
Franco yap bir şeyler kardeşim.
Takım arkadaşın katledildi.
Dur biraz daha alıştım gibi ya. Dur bakayım. Ah bir çeksen onu. Bir kill alsam mükemmel olacak da. Nerede? Selen arkada bu arada.
Toplan.
Öldüm ya.
Katledildi.
Abi zehir oluyor oyun şu an bana. Aşırı böyle var ya, kapatmak istiyorum oyunu. Bak ana o kadar da değil ama ya. Geliyorum Kufra'dan belki bir şey alabilirim. Bir ihtimal.
Takımın bir kule yıktı. Düşman iki buraya kadar.
İyi bari tamam. Züğürt tesellisi. Geldim. Bak <laughs> düz vuruş bile atamıyorum ya. Neyse güzel iki tane kill aldık free bir şekilde. Buradan toparlarız herhalde. Geliyorum oraya. Mavisini alalım. Helal lan avrat.
Geri çekil.
Oğlum geri çekilme ya. Niye geri çekiliyorsun kardeşim? Monçatak Vatako anasını satayım. Hop ona bir doge attım bu arada.
Düşman katledildi.
O doge'u kestin aradan. Aa, aa, üst taraftar yine. Tam kuleyi alamadı, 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 alamadı. Sıkıntı yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Franco'da bir sıkıntı var kardeşim ama bak. Sende bir sıkıntı var. Onu bence sen de fark ettin. Hemen hallet o işi. Bu kuleyi alırız bence. Yani gelen giden olmazsa Beatrix dışında zaten Beatrix base'de olacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam bu kuleyi de alacağız. Güzel.
Bir kuleyi yıktın.
Oğlum oyna. Oyna evladım oyna. Ben şu anda güçlüyüm. Bitmeyen savaşım bitti.
Takımın kaplumbağayı çekil.
Franco umarım bu maç bitmeden bir tane çektiğini görürüm. Bir tane. Farm'a devam edeceğim ben şuradan hemen. Şu an kontrollere bir tık daha alıştım gibi. Aha. Ulan gölgesi bitse ve bende kalsa nasıl olurdu? Mükemmel olurdu. Franco hadi evladım. Abi bu var ya benim M üç ayarlarım bu arada. Eminim o olduğuna. M üçte bu ayarlar aynı bu ayarlarla oynadım yani. Nasıl ama o ayarlar durdu? Benim kendi ayarlarım gitti. Onu anlayamadım pek. Helal lan Franco.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama işte şey Franco iyi yaptı da ben elim şeye gitmedi ya. Q'ya gitmedi. O yüzden biraz problemler ufaktan.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Nasıl ölmedi ya?
İki attı.
Sayın seyirciler.
Bir kule düşman katledildi.
Bak yemin ediyorum gitmiyor. Q atamıyorum adama. Franco da atamıyor. <laughs> Franco da atamıyor. Sıkıntı yok. Ya bu arada çok fazla sanırım rüzgar geliyor ama yapabileceğim bir şey yok ona ya. Maalesef.
Saldır! Durdurulamıyor.
Aman diyeyim şuradan çıkalım. Helal lan Franco. Sen açıldın ha Arap atı misali.
Düşman katledildi.
Bunun flash'ı var mıdır? Yok gibi geldi ama. Ölmem ya. Nereye gitti? Gölgesine döndüm. Tamam tamam güzel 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 bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Toparladık. Tamam şey de bitti umutsuzluğumuz. Buradan direkt artık savunmaya gitmemiz lazım. Yoksa olmaz yani. Zaten zar zor oynuyoruz. Karşıda yapısı falan bize sıkıntı. Ufaktan tanklaşalım. Aurat farmasın oraya bir güzel stack kalsın oradan. <laughs> Umudumuz Aurat yani. Ben de çok güvenmiyorum kendime. Free free killer alıyorum. Aha. Ölür müsün? Öldü ya. Ben onu kovalamayacağım. Bana da stunlar yoksa. Franco da tek başına. Tamam biraz farm'a yatacağım ben şimdi. Tabii kesebilirsem. Şu midi ittireyim. Tamam buradan onu alsam aslında. Sen alsan daha iyi olabilir ya. Ama ben aldım, bana ne. Geldim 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 geldim. Var mı Franco ultileyeceğim birisi? Tut bunu ultile. Bak Franco'cum ultile işte yani. O adamın...
Arkadaşın katledildi. Seri katile bağladı.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Takım arkadaşın
Kontrollerim kötü olabilir. Kontrollerim kötü olabilir. Ama bu mükemmel bir oyuncu olduğunu değiştirmiyor. Gel pentamı ver. Pentamı ver. Video başlığı.
kuleyi yıktın.
Ha tamam çıktı. Abi nasıl başlattım ben bu şekilde? İmkansız gibi bir şeydi yani maç başında ama alıştım herhalde. Tamam tamam. Tam böyle Q attım sırada Selena stun attı. Az kalsın yiyecektim sanı. Bu arada yani penta atabileceğim en son maç bu maç. Ama attım yani. Helal olsun bana. Ben farm'a devam edeceğim bu arada. Ya bak en baştan anlatayım olayı. Ben oyunu sildim yeniden yükledim tamam mı? Bu M S sorunu düzelir diye. Anlattım gerçi ama yine <laughs> anlatayım. M S sorunu düzelir diye yeniden yükledim. Sonra bir maç girdim baktım ayarlarım oyunun kendi ayarları yani sıfır. Hiç ellenmemiş ayarları. Gittim direkt arayüze düzeltmek için arayüze girdim. Girdiğim gibi karşıma işte bu ayarlar çıktı. Ama ben bu ayarları şey sandım. Silmeden önce kullandığım ayarlar sandım. Çok detaylı bakmadım öyle. Hani bunu sadece tüm kahramanlar için uygulaya bastım ve çıktım oradan. Maç içine bir girdim aşırı yabancı geliyor şu anda. M üç ayarlarım bunlar. M üçte önüme bir kill geldi. Oğlum bu maç önüme full kill geliyor yani benim. M üçte bu ayarlarla oynadım. Ki bu ayarları ayarlamak için var ya canım çıktı canım. Böyle bir santim bir milim oynasa fark ediyordu benim için. Onun için bayağı bir uğraştım ben. Bu arada savunamazlar bence. Ben kuleye vuracağım.
Ha, güzel bitti. Bu arada iyi ki bitti yani. Baş falan attık ama ben acı çekiyorum oynarken. T R beştim. Dur bakayım T R kaç oldum. Şu an gerçi yeni, yani bu ayın sonlarında olmadığımız için bizi başlarda gösterebilir. M V P almışız. Güzel. yüzde kırk iki hasarlı. Allah asla tahmin edemezdim. Dur bakayım kaç olmuşum. E şu an birinci gösteriyor da dediğim gibi bu ayın başlarındayız daha, o yüzden. Neyse, video böyleydi arkadaşlar. Buraya kadar beni izleyenler için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Sorun belki düzelir diye benim çağrı... Aa oğlum bu ayarlar ne?